Gece tuvalete gittiğinizde geri dönerken arkanızdan Freddy kovalamış gibi kaçmayın. Tamam. Sakın onu düşünmeyin. Kovalamaz. Ha, kovalamaz.
Tabii efendim.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni fnaf TikTok tepki videosunda daha birlikteyiz. Uzun zamandır fnaf tepkisi, TikTok'u falan görmüyorduk. Bakalım neler çıkmış. Videoyu anında başlatıyorum. fnaf çocuklar için diyor. fnaf çocuklar için. Ee, aynen aynen çıktı. Tamam, güzel. Güzel başlangıç. FNAF'ın çocuklar için olmadığı olayını göstermişler sanki. Güzel TikTok. Tamam. Karakter seçimli. İşte bu, bu müziği özlemişim. You gonna die. Bye. Tabi Security Breach çıktığından beri FNAF'la ilgili bir TikTok tepki videosu çekmiyordum. İyi oldu he. Hatta şöyle çekelim. Kill you. Bye. I'm gonna... Çok uzatmışlar ama bu videoyu. Ne alaka? Oha, gerçekte acaba Kinder Sürpriz'den FNAF oyuncağı çıksa nasıl? Bu neymiş be? Bu gerçek. Animasyon mu bu? Animasyona benziyor, evet. Animasyon değilse süper. Animasyonsa da süper. Gerçek gibiydi.
I always come back.
Her zaman geri gelirim. Bring Tarak.
Daddy isn't watching.
Father, it's me, Michael.
Kim be? Aha, Friends. Video montajı. Eğleniyoruz. Da video çok küçük olmuş ya. Sanki. Ama güzel. Bunun büyük halini bulalım. Lan yeter lan. yirmi level. Çok iyi bir animasyondan alınmış. Animasyonu çok iyi. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Zaten buraya kadar izlediyseniz bunu şimdi söylüyorum. Gregory <laughs> Gregory ne yapıyorsun orada? İn damdan aşağı diyor. Gregory dama çıkmış. Armut damda asılsın. Ey Gregory, nasılsın? Güzel bir atasözü. Freddy atasözü.
TikTok be. Freddy tayfa. Freddy ve agaları. Wow, bunu çizmiş adam. Diğerlerinde. Kral ya. Güzel çizmiş. Ve arkadaşlar, bu neymiş ya? Güzel bir like gelirse böyle sadece bir Security Breach TikTok videoları derlemeyi düşünüyorum. Eğer buna like atarsanız onu... Memati misin, Polat Alemdar mısın ya reis? Ya. O arka planını çekmişler oranın. Çok iyi. Hayır, hayır. Hayır. Twerk atan FNAF karakterleri gerçek değildir. Delikanlıymış. Ne hale getirmişler. Anime kızı yapmışlar Chica'yı.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Çok yakışıklı oldu he. Oy. Çok iyi video. Çok iyi. Harika olmuş. Wow. Keşke ben de çizebilsem böyle. Perfect.
That's my boy. No, my boy!
Lan o Glamrock'ları <laughs> ne yapmış lan?
Father.
Bu ne be Undertale? Çok iyi de Freddy'den o Undertale'la birleştirmişler. Gün doğarken ardında tepelerin, yemek vakti tüm Freddy'lerin. Like money the room, cause I'm happy crap alone and if... E. Tamam, tam bir TikTok videosu. Bam. Şarkı çok güzel. Of of. Kral ya. Bak. Ortama giriş şekli agaların.
No, I did not. There is no Avenue Mega Pizzaplex.
Onu görmedin mi? Dans ediyordu arkamızda falan.
Not anymore.
Artık o Pizzaplex'te değil. Ah lan.
I do not come up here anymore. I miss him.
Ah lan. Sad story. Yalan olmuş çünkü. Bu ne? Bura nere? Balon çocuğu var ya, gerçekte görsem böyle girip kafayı bir koyarım ona. İyiymiş. Ya burada biraz Security Breach'e sallamak istemiyorum da biraz cıvımışlar.
You probably think this world is a dream come true, but you're wrong.
Bunlar kim be? Tam yaptığı çocuklar mı? Better, faster, stronger. Çok iyi video. Bu şarkıya da bayılırım. Oy oy. Hayır. dokuz bin dokuz yüz doksan sekizinci ısırık. Ah lan saplanan tarak. Ben hala şeyleri karıştırıyorum. Dread, Dread. Bak yine karıştırdım. Dread Freddy falan, Dread Bonnie Money var ya onlar. Ama bu mercimek çorbası, bunu biliyorum. Buna <laughs> eyvah. Güzel ortam aynen. Devam. Eyvah. Kötü bir hikaye. <laughs> Kilitler animatronun içinde kaldın. De. Animatronik oldun demek yani bu. Ruh emici mi bunlar? Sonra buna sen gelen güvenlik görevlisi kafayı koymaya başladın. Hadi neyi bekliyoruz hadi. Geç. Aha. Atma. Beni. Çok iyi videoydu ha. Güzel yap. Aa, o ortama bak.
Way to go, superstar!
Lan bize de öyle. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Kanala abone olarak beni süper bir şekilde, manyak bir şekilde destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu serinin devamı için de videoya like atmayı, varsa bir görüşünüzü de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir kalbi bırakayım ben de size. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.